Ne vereyim?
Şuna.
Tamam. Geç bakalım. Hazır mısın? Ayaklar hazır mı? Al bakalım slime'ını. Ay. Seslere bak. Dur bakalım şöyle yapalım dur. Dur dur dur. Dur. <laughs> Ada dur şimdi sıra Ada'da. Ay sese bak. Çekil. Çekil şimdi Ada'da. Gel Adacığım. Gel canım. Hah, hah. Geç canım. Ay. Bakalım. Dur bakalım. Ay kalp düştü buraya. Çekil, bas Adacığım, bas bas bas. Tamam canım, çekilebilirsin sıra ablanda. Hadi BEYLEM. Dur bekle bekle, şunu koyayım, kalbi koyayım da onu da içine geçsin. Hadi bakalım. Yap bakalım. Evet evet evet. Ay. <laughs> Evet evet. Dur tamam, sıra adada.
Ben de.
Dur biraz ada yapsın ablası. Yap bakalım adacığım. Bas.
Yaptı. O zaman
Tamam tamam tamam, dur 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 dur.
Ben de.
Çekil canım.
Ben de.
Çekil, sıra Beylem'de. Adacığım çekil. Ada çekilmiyor. No. Adacığım çekil, sıra ada şeyde. Ay dur. Dur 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 dur. Ay nereye gitti bu?
Hadi yapayım.
Tamam dur bekle, yuvarlak olsun. Al bakalım. Ay şuralara ne oldu? Ay.
Ben takayım.
Tamam hadi hadi. Hadi bakalım. Ay ay hep fırladı. Tamam tamam dur, ayağına basma kardeşim, dur. Tamam şimdi tamam yeter. Tamam.